Tekrar merhabalar. Ee, Zeynep ileri canım, Zeynep, sevgili Zeynep İleri bana 3 tane video at, atmıştı. BTS'in komik anları. Türkçe altyazıyla. Gerçi tabi İngilizce olursa daha iyi olur. O yüzden ben bir çevirmek istiyorum. 10 dakikalık bir video. Buna bir reaction çekeceğiz. Evet

Bence bu kültür çok güzel bir kültür zaten ya bu çocuklar çok güzel. Ne? Bak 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 bak. <laughs> ah <laughs> oh, kameraya kamera ben dokununca kızlar planlıyor yani. Oh. Çok güzel, çok güzel selam veriyor. Çok şeker. <laughs> Süper. Ha, bunlar da yaşlılık bir e, geçiyor galiba. Yaşlı diyecektin değil mi? Bak şimdi. Suga'nın beynine bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi bakalım. Oo. bak şimdi eve mi gitmek istiyor? Ya? ya da uyumak mı? Ja <laughs> Çok ayıp. Sıçhı, ya salma. <laughs> Ama şimdi bir yani üniversite hocası olarak biraz ayıp oluyor lütfen. <laughs> oh, çok kötü <eti> kopladı. <laughs> ya. Sanırım biz de böyle şeyler yapardık ya gençliğimizde. <laughs> <laughs> Bak <laughs> bak da sıkı saatleri olmuş. Niye <laughs> <laughs> yeah, everybody say no? <laughs> Süper. Sesini açmak istiyorum şimdi. 아이 o o k sick, guys. I took sick, guys. I took sick, guys. I took sick, guys. I took sick, g Süper. ya, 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 ya. My God. Güzel bir pisantimli. <Sadece 1> <laughs> 또 3초 3만 허가 뒤처럼 3초 안에 해. 오 모르고요. 저희가 지면은 이긴 팁. 제가 마사지를 해 드리겠습니다. 오. 그럼 안되기는데 어. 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 <gülüyor> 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 Bu arada Madonna çalıyor yani. 쭉 진짜 콘서트 올 때. 이해가 안 돼요, 야. 아, 나다. 아마다 이제 지하철 행설을 불간 건데.

이게 뭐야? 또 다시. 리지 아, 저게. 저좋아 오, 조비 가즈.

자, 보이시죠? 보이죠 여러분 대게 쓰요차인사실사실 여러분 더비더비더비 진영 그래, 아, 지금 봐요 이런, 이런 재미 어때요? 우승 점수 10점 역시 이발본데 제가 처 처결 두 가지 피스 Güzeldi. Of çok güzeldi. Peki. O zaman ikinci videoya geçeceğiz şimdi biz. Şimdilik çok teşekkürler.